Sebze mesaisi başladı. Ege bölgesinde yetişen domatesler şimdi güneşe bırakılıyor. Kurutulduktan sonra da altmışın üzerinde ülkeye ihraç edilecek. Anadolu Ajansı muhabiri Yusuf Şahbaz, e, domates kurutulan bir ovada Torbalı Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Abdulvahap Olgun'la konuştu.
Nisan ayında ekimi yapıldı. Temmuz ayında ise hasadı gerçekleşti kırmızı domateslerin. Şimdi ise ovalarda beyaz örtü üzerindeki güneşlenme mesaisi başladı. Türkiye'nin en önemli kurutulmuş domates üretim merkezlerinden birindeyiz biz de. Torbalı'dayız. Peki bundan sonraki süreç nasıl işliyor? Onu Torbalı Ticaret Odası Başkanı Abdulvahap Olgun'la konuşacağız. Evet başkanım, biz buraya kadar getirdik. Bundan sonra süreç nasıl oluyor? Bize anlatır mısınız?
Şimdi tabii öncelikle Torbalı'nın ovasında yetişiyor domates. Biz domates üretimi noktasında önemli bir bölgeyiz. Ee, ama bizi diğer bölgelerden farklı kılan durum da şu. Domates başka ülke, başka yerlerde de yetişiyor, yetişiyor. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde yetişiyor. Fakat kuruma noktası burası. Neden? Çünkü bu güneş açısı ve nem oranı Türkiye'nin başka hiçbir yerinde yok. Görmüş olduğunuz domatesler bu güneşin altında beş ile yedi gün arasında kuruyor. Burada kuruduktan sonra bizim işletmelerimize, Torbalı'daki işletmelerimize, işletleme, işletmelerimize gidiyor ve bu işletmelerde işlendikten sonra altmış tane ülkeye ihraç ediliyor. Ee, tabii Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Brezilya, Avrupa ülkeleri, Japonya, Rusya, e, İtalya gibi ülkeler e, kurutulmuş domatesi alıyorlar. Tabii burada e, özellikle kahvaltılık, e, İtalyanlar e, pizza malzemesi e, olarak kullanılıyor, sos olarak kullananlar var veyahut da e, tostlarda e, kullanan ülkeler var. Kahvaltı mezesi olarak da e, kullanılıyor. Gerçekten de bizim de çiftçimize ciddi bir katma değer sağlıyor. Biz de tarıma dayalı sanayinin gelişmesi noktasında e, kurutulmuş domatesi örnek e, bir ürün olarak ortaya çıkarmak istiyoruz. Hem e, endüstrileşmek istiyoruz, gelişmek istiyoruz ama tarımdan da vazgeçmeden e, gelişmek istiyoruz. Bu noktada e, kurutulmuş domates bizim için çok iyi bir örnek. E, yıl boyunca biz bunu e, bütün e, her yerde anlatmaya çalışıyoruz ve e, yılın diğer zamanlarında da Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde bize bizim bu uygulamamızla, bu uygulamamızla ilgili olarak odamıza başvuruyorlar. Biz hem işletmelerimizde hem de ovamızda e, kurutulmuş domates örneğini herkese anlatmaya çalışıyoruz. E, Avrupalı tabii çok seviyor ama Avrupalı e, tuzlu domatesi tercih ederken Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler e, kükürtlü domatesi e, tercih ediyorlar. E, bu noktada da e, gerçekten de önemli. on üç kilo yaş domatesden bir kilo kurutulmuş domates e, gidiyor ve bu da kurutulmuş, e, yani tamamen hazırlanmış, paketlenmiş e, bir ürün e, yaklaşık üç üç buçuk euroya e, satılıyor. Çiftçimize çok büyük bir katma değer sağlıyor çünkü şu anda ürün çok bol. Evet. Ürünün bol olduğu dönemde eski yıllarda ürün tarlada çürüyordu. Fakat şimdi e, bir taraftan sofralık olarak kullanılıyor domatesimiz, bir taraftan yine Torbalı'daki fabrikalarda salçalık olarak e, üretiliyor, değerlendiriliyor, yıl içinde kullanılıyor. Bir taraftan da e, işte kurutulmuş domates e, hikayesi var. E, ama Tabii salçayı biz yurt içinde kullanıyoruz. Kurutulmuş domatesi yurt içinde hiç kullanmıyoruz.
Sadece
yüzde yüzü ihracat, ihracat gerçekleştiriyoruz. altmışın üzerinde e, ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz.
Çok teşekkürler. Abdulvahap Bey'in de anlattığı gibi Torbalı'nın güneşinde güneşlenen domateslerin mesaisi Eylül'e kadar devam edecek. Türkiye'ye milyonlarca dolar döviz girdisi sağlanacak diyerek sözü tekrar size bırakalım.